Merhaba, bu videoda sizlere Instagram hesabında ve Telegram grubunda görmüş olduğunuz indikatör, gruplarımız ve genel eğitim sistemimiz nasıl işliyor? Buna katıldığınızda nelerle karşılaşacaksınız ve nasıl faydalanabileceksiniz? Bunları anlatacağım. İsterseniz Instagram hesabını takip ederek ve buradaki video ve postlara bakarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi size detaylı anlatacağım zaten. İlk başta indikatörümüzle başlayalım. İsterseniz bir majör coin olan Bitcoin'i açayım bir. E, dileyen kişiler bana mesaj atarsa indikatörün sadece Bitcoin üzerinde çalışmadığını onlara da gösterebilirim. Ve zaten bu videoda tek tek birkaç tane daha coin'e birlikte bakacağız. Şimdi indikatörü tanıyacak olursak bu görmüş olduğunuz kesikli çizgiler bizim trende göre oluşan yeşiller destek, kırmızılar direnç noktaları. Bir de burada gördüğünüz düz mavi çizgiler var. Mesela en üstte gayet net belli. Bu noktalar da bizim Fibonacci dediğimiz bir kavram var. Bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Fibonacci'yi belli aralıklarla indikatör otomatik olarak çekiyor ve destek direnç noktalarını Fibonacci'ye göre de görmüş oluyoruz. Biz Fibonacci'yi genellikle on beş dakika, bir saat ve dört saat ve günlükte kullanıyoruz. Bunların nasıl kullanıldığını detaylı bir şekilde eğitimlerimiz her gün oluyor. Bu eğitimlerde anlayabiliyorsunuz. Bir de görmüş olduğunuz kanal yapısı mevcut. Bollinger Band'a benzeyen bir kanalımız var. Şu şekilde iki tane çizgi. Bu kanal yapısı bizim daha çok stop koymada, trend yönünü belirlemede ve piyasanın yatay seyri halinde destekten long, dirençten short mantığıyla işlem açtığımız bir kanal. Bunun farklı özelliklerini ve detaylı bilgilerini eğitimlerde anlatıyoruz zaten. Şimdi bir de al ve sat sinyallerini birlikte inceleyelim. Çoğu kişi ilk başta gördüğün indikatörü şunu soruyor. Al sat sinyalleri nasıl güzel çalışıyor mu? Al sat sinyallerini nasıl kullandığımız ve nasıl işlem açacağınızı dediğim gibi eğitimlerde anlıyorsunuz. Şimdi her konu eğitime gidiyor gibi oluyor ama size bu indikatör, sahip olduğunuz indikatöre geçip direkt para kazanamazsınız indikatörle birlikte. Bunun nasıl çalıştığını, mantığını öğrenemezseniz dediğim gibi sizin için faydalı olmaz zaten. Ondan dolayı biz her gün canlı eğitim yapıyoruz. Canlı yayınlarımız oluyor. Şimdi bir de mesela çalışmış mı, şans eseri mi oluşuyor bu trend noktaları birlikte inceleyebiliriz. Mesela bakın burada iki kez aynı noktadan tepki almış. Geçmişe gittiğimizde şuradan da almış. Zaten tüm coinlerde siz kendiniz incelerseniz bakın yine var. Yani tek destekler mi çalışıyor diye soran olabilir. Dirençlere bakalım bir de. Mesela bu nokta şurada çalışmış. Geriye gidelim. Ha, bakın burada. Bu noktalar şans eseri oluşmuyor. Nasıl oluştuğunu zaten detaylı bir şekilde eğitimlerde anlatıyoruz. Ama ben size kısaca bahsedeyim. Bizim grafiklerde geçmişten gelen altı aylık, bir yıllık, belki üç aylık bu gibi destek direnç noktaları var. Ve zaten grafik buna göre şekilleniyor. E, genelde mesela destekten al, dirençten sat diye bir mantık vardır. Biz bunları vadeli piyasada dirençten short olarak deniyoruz. E, Destekten de long olarak. E, tek bu taktiklerimiz yok. Birden fazla taktiğimiz var. Kısada üç dakikalık grafikte scalp nasıl yapılır gibi e, bunları anlattığımız yayınlarımız oluyor her gün. E, bunlara katılarak zaten siz de çok detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz mantığını. İndikatörü şimdi tanıdığımıza göre ben size e, indikatörü aldığınızda nelere sahip olacaksınız bir de onu bahsedeyim. Ama öncelikle bir geçelim bir farklı coinlerde mesela düzgün çalışmış mı? Şans eseri sadece Bitcoin'de mi çalışıyor diye inceleyebiliriz. Bir dört saatlikte Bitcoin'e bakalım. Bir uzun sürede genelde scalp yapmıyoruz, işlem açmıyoruz. Mesela on beş dakikalıkta işlem açıyoruz. on beş dakikalıkta destek noktası, mesela pivot noktası daha grafik şu noktadayken bu pivot noktaları yenilenir. Şuradayken grafik S bir noktası buradaymış zaten. Ve bakın sonrasında yükselmiş ve tepki aldığı nokta S bir. Bu şans eseri oluşan bir olay değil. İndikatör e, bu pivot noktaları belli aralıkta, mesela burada bittiği sırada şu sırada yenilenir. Geçelim farklı bir coin'e. Yani sıradan tek tek inceleyebiliriz. Destek noktaları. Gördüğünüz gibi mesela burada yoğun bir şekilde desteğe yakın. Desteği kırmaya çalışıyor daha doğrusu. Ve bu geçmişte tekrardan oluşmuş. Bakın öncesinde dirençmiş zaten. Yine şurada. Bunları indikatör otomatik olarak tüm coinler için analiz ediyor ve kendisi uyguluyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Mesela tek tek ineyim. Akro'ya baktığımız zaman işaretlemiyorum. Yine aynı şekil. Şurada bakarsanız pivot ve e, trend des direnci çok güzel çalışmış ve belli bir zaman sonra iki kez üç kez denedikten sonra zaten orayı kırmasını bekleriz ve işlem almayız. Zaten Bitcoin destek ve direnci hiç kırmazsa ne yükselir ne düşer. Mesela tek tek ineyim. Algo'ya bakalım. Algo'da pivot'tan ilk başta destek almış, sonrasında trendten destek alıp long olmuş. Tek tek inelim. Alice Coin. Ee, Alice de bu noktada belli zikzak çizerek ve şu an kırma, kırma aşamasında canlı görürsek. İneyim. Alfa'ya bakalım. Alfa Coin'de e, burada desteklerin çalıştığını, yine geçmişe gidersek bunun şans eseri oluşmadığını görebiliriz. Bakın. Yine aynı şekilde burada. Dirençler de aynı mantık. Mesela A N K R. Yine aynı şekilde daha yaklaşmadan tepki almış. Geriye gittiğimizde bakın burada mesela aynı nokta çalışmış. Yine aynı nokta burada çalışmış. Bunlar şans eseri tesadüfen oluşan noktalar değil. Avrupa'ya bakalım.
Arpa'da da destek noktaları. Tek destekler çalışmıyor. Dirençler de aynı mantık üzerine. Burada zaten e, arpa uzun bir düşüş yaşamış. Daha öncesinde bakın şuradan yine tepki almış. E, bu noktayı denediği için kırmasını beklerdik zaten. Sonrasında ilk aldığı tepki sıfır nokta sıfır seksen sekiz. Eğer aranızda indikatörün çalışmadığını veya tesadüfen noktaların oluştuğunu düşünen varsa bana istediği coin'i de belirterek mesaj atarsa ben onlara ekran fotoğrafını göndererek e, faydalanabilirler ama bu bir şey olarak düşünmeyin. E, işte faydalanayım, acaba long mu short mu gibi düşünerek mesaj yazmayın. E, şimdi sizlere indikatörü anlattım. Peki bu indikatörle e, nelere sahip olacağım? Nelerden faydalanabileceğim? Birinci olarak zaten eğitimlerden faydalanabiliyorsunuz. Eğitimlerimiz her gün saat on dört sıfır sıfırda bir başlayan canlı yayınımız var. Bu yayında genelde yeni başlayan kullanıcılar katılıyor. Katılma sebepleri de eğitimlerde anlatılan taktikleri uyguluyoruz bu yayınlarda. Canlı birlikte işlem açıyoruz. Nasıl mı? Mesela bugün olan şey on beş dakikalıkta e, direnç ve desteklerden long ve short emri girerek ve nedenli niçin anlatılarak bunu kullanıcılara, yeni kullanan kişilere aktarıyoruz. E, İkinci başlayan canlı yayınımız da her gün saat yine e, yirmi iki otuzda başlıyor, on buçukta. E, çoğu kişinin mesaiden çıktıktan sonra e, zamanın en uygun olduğu zaman dilimini seçtik. Ondan dolayı on buçukta yayınımız başlıyor. Genelde bu yayınlarımız iki üç saat sürüyor ama canlı yayın olduğu için e, soruların yoğunluğuna göre süre esneyebiliyor veya azalabiliyor. Eğitimlerimizden bahsetmişken e, bir de çok fazla soruluyor. İndikatörün başarı oranı ne? Veya kullanıcılar e, bin iki yüz elli iki kullanıcıya ulaştığımız zaman memnuniyet oranımız ne diye soruluyor. Bizim başarı oranımız yüzde doksan ikidir. İndikatörün başarı oranı yüzde doksan iki. Bu veriyi daha da yükseltebilirsiniz. E, nasıl mı? Eğitimlere katılarak nasıl işlem açacağınızı ve belli riski azaltarak bu oranı daha da kendinizde yükseltebilirsiniz. Memnuniyet oranımız ise şu an için güncel yüzde doksan. E, bu sayıların yüksek olması bazı kişiler için çok tuhafına gidiyor. Ama tuhafınıza gitmesin. Çünkü bizim her şeyimiz canlı yapılıyor. Bu eğitimlere canlı katılarak siz de mesela anlamadığınızı anında sorduğunuz için çoğu kişi çok hızlı bir şekilde zaten öğreniyor. Yani canlı yayından dolayı bizim başarı ve memnuniyet oranımız yüksek. Size şimdi bir de Telegram gruplarımızı göstereyim. Canlı görmek isteyen çok fazla kişi oluyor. Bakın bu bizim spot piyasa için hazırlamış olduğumuz tarama sinyal grubu. dört saatlik veriler buraya gelir ve e, al veya sat olarak gelir. Bunları nasıl yorumlamanız gerektiği, neye göre işlem açacağınızı eğitimlerde detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Hatta e, birlikte işlem açarak bakın bu işlem bu şekilde yorumlanır. Canlı canlı anlatıyoruz. Bu spot için e, dileyen yine katılabilir. İndikatör sahiplerine ücretsiz ek bir ücret talep edilmiyor.
E, bu da futures yani vadeli işlemler için hazırlamış olduğumuz bir Telegram sinyal tarama grubu. Buraya da aynı şekilde potansiyel coinler geliyor ve bu coinlere nasıl işlem almanız gerektiğini eğitimlerde anlatıyoruz. Burada gelen sat sinyali sat dedi diye direkt sat girmiyorsunuz veya al dedi diye direkt al girmiyorsunuz. Ee, yine e, Futures'ta çok daha fazla coin olduğu için ve bir saatlik veriler geldiği için üç tane tarama sinyal grubu var. Bu da üçüncüsü. Ek olarak bizim iki tane daha grubumuz var. Bu grupta da canlı yayınlarımız oluyor ve genelde sorular sorulabiliyor. P N L'lerin paylaşıldığı ve e, ilk başta bahsettiğim eğitim yayınlarının olduğu grup. Evet, bu videoda size kısaca sistemimizi ve indikatörü anlatmaya çalıştım. Sizin yine kişisel sorunuz varsa bana Telegram üzerinden sorabilirsiniz. E, veya ekibimize bin iki yüz elli kişi olduğumuz güncel olarak bir Ocak iki bin yirmi ikide bin iki yüz elli kişiye ulaştığımız ekibimize katılmak isterseniz de yine aynı şekilde bana mesaj atabilirsiniz. Instagram sayfamızda da yine detaylı bir şekilde bilgiler mevcut. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.